Bence böyle oldu. Birisi adımı vurdu.
Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir Stumble Guys videosunda daha beraberiz.
Sen niye S'leri söyleyemiyorsun?
Ne S, S, S diyorum ya, bak S, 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 Z.
Yo. Öbür videoda da bu videoda Stumble Guys diyorsun da.
Yo bak diyorum bak Stumble Guys. Bak bütün S'leri söyledim.
İşte diyemiyorsun. İşte diyemediğin için kavgaya başlatmaya başlıyorsun.
Hayır efendim, benim İstanbul Kalem Harp Okulu'ndan mezuniyet belgem var.
Hayır efendim efendim diye bir şey yok.
Ben bütün S'leri söyleyebilirim.
Ne yapayım?
Zaman ye bak S.
Bu ara ne anlatıyorsun? Hiç okula gitmediğin belli, sayı söylemenden bana ne? Harf söylemen gerekiyor. Harf.
Ne sayısı be?
Sayı dedim.
Ne diyorsun ya?
Kayıtta bakarsın, sayı dedim.
4 kişilik bir takımız, yeni bir etkinlik var. Hepimiz birimiz birimiz benim için.
Yo, bu o değil. Blok Dash Teams takım oyunu bu.
Büyüyünce anlarsın. Ahoy.
Ya bir sus. Bir sus.
Ben bir ninjayım, tamam mı?
Adamlar benim hareketimi çaldı.
Akıllı olacağım.
Ben 5 saattir bu hareketi yapıyorum.
Bu ne kalabalık, herkes bir şey atıyor ya.
Adam duvar gelmeden şu hareketi yapayım.
Donuyor ekran donuyor.
Oo, duvarın içine girdim bu arada. Adam duvar gelmeden şu hareketi yapayım.
Dur, bir adamımız elendi. Çok kritik.
Ya dur.
Allah, ne oluyor?
Ya bırakın beni.
Ha?
Oy, nasıl ölmedim?
Ne oluyor? Ortalık karıştı.
Ne oluyor?
Her şey donuyor.
Birileri beni çekiştiriyor. Görünmez şeyler beni çekiştiriyor.
Ne oluyor?
Adam duvar gelmeden <laughs> şu hareketi yapayım derken
Bir kişi kaldı.
takım bu yeşil şey canavarlar.
Iron Pro. Hadi aslanım, kurtar bizi.
Girer bro. Ya zıplasana be.
Çık oradan, çek. Bir kişi elenecek bir takım var. Ölemeyiz. Ölme.
Oo, sonunda.
Aa, kazandık. Son anda kazandık sevgili.
Niye video çekiyormuş gibi konuşuyor bilmiyorum.
Ya bir sus ya.
Sen mi sus ya? Allah Allah. Senden uğraşacağım ben.
Ellerim terliyor zaten.
Ne yapayım?
Saman ye.
Yemeyeceğim.
Zaten yiyemezsin. Evet, bu takım maçını kazandık.
Niye yiyeyim ki? Versem mi?
Yeni bir takım maçı geliyor. Bu ödülü bakalım kim kazanacak? Evet, takımı taşıyanlar Ayrı, Player 24 diye ve Vurucu 1, Vurucu 3'ü taşımaya çalışıyoruz.
Kimse. Yoo. Ben daha demin takımı taşıyıp bizim takımı kazandırdım. Haberi yok herhalde.
Evet, ilerliyoruz, ölmüyoruz. Bloklar geliyor üstümüze.
Haberim var mı? Ben daha demin sizin takımı taşıyıp sizi kazandırdım.
Burada devam ediyoruz. Arkadaki sinek seslerini umursamıyoruz.
Ya bir kes ya. Bir kes.
Ya beni kendine çekiyor.
Ya çüş.
Aha, havaya uçtu.
Çüş.
<laughs> Vurucu 3 yok oldu sevgili arkadaş.
Çüş ya çüş. Hareket yapayım derken yuh, uzaya uçtum. Ya arkanızdaki şeyi çabuk alın, beni delirtmeyin, tamam mı? Vurucu bir bozuntusu.
Arkamda bir şey yok.
Çabuk.
Sensiz daha iyiyiz.
Çabuk alın şunu ya.
Sakın almayın. Böyle daha güçlüyüz.
Ya alın şunu, delirtmeyin beni. Sus.
Çok kalabalık olursak kaybederiz.
Sus.
Hayır. Pro elendi.
Onu canlandırman gerek değil mi? Hemen canlandır.
Aa, aa, aa.
Ya nereye atlıyorum? Senin yüzünden
Hadi player 2D X Z Y 2 Z 4 Y alt tire üst tire taşı bizi. Al onu.
Ya ne kadar beceriksiz biriyle oynadım.
Alamadı ya. Burada birileri eğlenecek. Üste zıpla bir daha. Ya bizimki eğlendi ya. Şansa bak ya.
Ne kadar beyinsiz
İnanamıyorum ya. Bu videoda bu kadardı.
Ya çüş!
Bir şey beceremedik.
Bir tur daha bana ne? Çok kısa.
Vurucu 3 yüzünden kaybettik zaten. Şimdi onu döveceğim.
Ne anlatıyorsun?
Görüşürüz arkadaşlar.
Hayır ya.